Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Büyük güncelleme ile alakalı Konami'den önemli duyuru var. Bu videomuzda öncelikle bu duyuruya bakalım arkadaşlar. Mobilde büyük güncelleme iki Haziran tarihinde gerçekleşecek. Haftaya Perşembe güncelleme geliyor. Fakat güncellemeden önce oyun bakıma giriyor. otuz Mayıs'ta oyun bakıma girip kapanacak. iki Haziran tarihinde ise güncelleme işlemini gerçekleştirip bakım bittikten sonra oyuna giriş yapabiliyoruz. Bu güncelleme, güncelleme ile alakalı Konami diyor ki üç nokta üç gigabayt boş alan gerekiyor. üç gigabayttan fazla boş alan telefonumuzda olması gerekiyor. Öncelerde bu yanılmıyorsam bir nokta dokuzdu galiba. iki gigabaytın altındaydı. Boyut artmış durumda. Yeni oyun nasıl olacak merakla da bekliyoruz. Oyunun oynanışında büyük ihtimalle değişimler olacak. Sabahki kampanya ile alakalı videomuzda da oyuna alışmayla alakalı etkinlikler getireceğim demişti Konami. Grafikler nasıl olacak? Oyun içerisindeki hedefler, etkinlikler, bölümler nasıl gerçekleşecek? Bunlarla alakalı şimdilik bir paylaşım yok. Mobilde oyunun nasıl olacağıyla alakalı herhangi bir tanıtım videosu önceden paylaşmıyor Konami. Güncellemeden sonra oyuna girdiğimizde görebiliyoruz. Haftaya Perşembeyi iple çekiyoruz. PES iki bin yirmi bir mobilinde son günleri. Son birkaç günümüz kaldı. otuz Mayıs'ta oyun artık kapanmış olacak. Açıldığında ise eFootball iki bin yirmi ikiye adım atacağız. Dediğim gibi burada boş yer bizler için önemli. Telefonumuzda kullanmadığımız uygulamalar varsa ya da bazı uygulamaların ön belleklerini silerek yer açabiliriz. Diyelim ki hiçbir şekilde yer açamıyoruz bu kadar. üç nokta üç gigabayt kadar. Eğer Konami I D ya da Google, Google Play'e hesabımızı bağladıysak oyunu telefonumuzdan silerek yer açabiliriz. Fakat burada önemli olan nokta Konami I D'ye ya da Google Play'e oyunumuzu, hesabımızı bağlamış olmak gerekiyor. Tekrardan eFootball iki bin yirmi iki mobili indirdiğimizde eski hesabımızı açabilmek için Konami I D ya da Google Play giriş bilgileriyle girmek gerekecek. Yoksa sıfırdan hesap kurar. Bu konuyla alakalı sıkıntı yaşayabilecek arkadaşlarımız için, telefonunda yeri olmayan arkadaşlarımız için haftaya ben daha detaylı görsellerle bir video hazırlamaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer telefonunuzda yer varsa herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız. Devam ettiğimizde sabahki videomuzda değinmiştik. Konami haftaya bir giriş kampanyası düzenliyor. Bundan dolayı sadece kısaca değineceğim arkadaşlar. E, giriş kampanyasından dolayı toplamda üç yüz myclub parası hediye edilecek. Yeni adıyla e, futbol parası. Bir tane top açma hakkı hediye edilecek. Yeni oyunda bunun adı adaylı sözleşme. E, Konami'nin belirlediği futbolcular var. Oradan rastgele bir tanesini kadromuza katıyoruz. Bazı oyuncu becerilerine sahip öne çıkan oyuncularını getirecek Konami. Albert Ferrer, Andres Iniesta, Patrick Kluivert gibi efsane oyuncular da gelecek. Tabi burada bedava bir efsanevi dememiş. Elimizdeki myclub paralarıyla top açılımı yapabiliriz. Elimizdeki myclub paraları aktarılıyor. Ayrıca kampanyadan dolayı da üç yüz myclub parası hediye de edilecek. Bir tane de top açma hakkımız olacak bu hediye edilenler arasında. Ayrıca etkinlikler gelecek. Hem oyuna uyum sağlama, adapte olma, oyunun oynayışını kavrama noktasında Konami başlangıç etkinlikleri getiriyor.
Ve bu etkinliklerden de G P ile özel antrenör kazanacağız. üç yüz myclub parası, bir tane ücretsiz top açma hakkı, G P ve özel antrenörler. Giriş kampanyasında verilecek hediyeler bunlar ve son olarak efootball puanı konusunda da süresi dolacak puanlarımız vardı. Konami puanların son kullanma süresini uzattık dedi. Umarız yani oyun çıkar ve Haziran ayında markete ikonlar falan eklenir. Puanlarımızla da istediğimiz ikon futbolcuyu alırız. Tabi oraya eklenecek ikonlar da önemli. Elimizde olmayan istediğimiz ikonlar olması lazım. Haziran ayında eFootball şampiyonasını başlatacağım dedi Konami. Oyun içerisinde büyük bir turnuva düzenleyeceğiz dedi. Konsolda olacak, mobilde de büyük ihtimalle olur diye düşünüyoruz. Mobilde olup olmayacağını ilerleyen zamanlarda öğreneceğiz. Geçtiğimiz senelerde hem konsolda hem de mobilde yapıyorlardı. E, bu kampanyada bol bol eFootball puanı hediyeleri oluyordu. Mağazaya, markete de Konami ikon futbolcular eklemişti. Biz de puanlarımızı da almıştık. Haziran'da bunlarla alakalı gelişmeler yaşanabilir. Tüm konularla alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi oyunu yüklemeyle alakalı sıkıntı yaşayacak arkadaşlar için de ilerleyen zamanlarda ben görsellerle daha iyi bir video hazırlamaya çalışacağım arkadaşlar. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.